Güzel ahlak ibadetin en önemlisidir, zirvesidir. Günümüzde ona çok ihtiyaç var, güzel ahlaka çok ihtiyaç var. Hem Cenab-ı Hakk'a karşı saygısızlığa düşmeme adına, hem de bir kısım badireler var, gaileler var, rencide olmalar var, üst üste gelen hadiselerin şoku var. İnsanlarda moral bozulmaları oluyor. Bütün bunlar karşısında, bütün bu şokların tesirinde kalmayarak hep güzel ahlakla hareket etmek, her şeyi hamdü sena ile karşılamak ve böylece Cenab-ı Hak'tan sürekli mezid istemek. Siz olup biten şeyler karşısında rencide olmadan, incinmeden, ahvah etmeden, biraz evvelki Alvar İmamı rahmetullahi aleyh, rahmeten vasiaten, incinme incitenden dediği gibi, hiç incinmeden sürekli Elhamdülillahi ala kulli hal sivel küfrü ve dalal. Bazıları siva ahvalil küfrü ve dalal demişler. Küfür ve dalalet ahvali müstesna, her şeyden dolayı sana hamdü senada bulunuruz demişler. Gelen iyilikler, iyilik olduklarından dolayı, onlardan dolayı Allah'a hamdü sena edilmiş. Bir kısım sıkıntılar, gaileler, belalar, musibetler gelmiş. Sabır faktörünü isteyen hususlar gelmiş. İbadet-ü taata sabır gibi, sağanak sağanak gelen belalara karşı sabır gibi, cismani arzu, istek, garize-i beşeriyelere karşı dişini sıkıp istikametini koruma mevzundaki sabır gibi, bütün bunlar başımızdan aşağıya böyle yağdığı zaman bunlar veya bunların tazyikinde maruz kaldığımız zaman, balyozlar gibi başımıza indiği zaman, bunların hepsini zannediyorum ifadede bir yeri var. Efendim bu türlü durumlarda da bunların sıkıntılarının insana kazandırdığı bir şey olduğundan dolayı bunlara da elhamdülillah. Bakın bunlar esasen gelen bir nimet değil.
Fakat hem fedaile hem fevatile karşı, Cenab-ı Hakk'a karşı hamdü sena ile mükellefiz. Dolayısıyla hamd de esasen buna delalet ediyor. Dolayısıyla bazen hamd ederken gerçekten iyilik halinde başınızdan aşağıya yağan güzelliklere karşı, sağanak sağanak yağan güzelliklere karşı elhamdülillahi ala kulli hal dersiniz. Sivel küfrü ve dalal. Küfür delaletin yüzüne tükürük, her şeyden dolayı Allah'a hamdü sena olsun. Veya ahvali küfür ve dalaletin dışında her şeye hamdü sena olsun diyorsunuz. İyiliklerden dolayı doğrudan doğruya hamd oturuyor, zeminli oturuyor. Fakat bir kısım olumsuz, negatif şeyler karşısında onlara karşı da dişinizi sıkar sabrederseniz şayet, ondan dolayı o da hamdi gerektirir yine hamd. Cenab-ı Hakk'a karşı esasen şükürle mukabele etmeye imkan yok. Çünkü şükür de bir ibadettir esasen. Ona karşı bir ibadete sizi muvaffak kıldığından dolayı elhamdülillah diyorsunuz. Elhamdülillah da size bir şey kazandırdığından dolayı ona da elhamdülillah diyorsunuz. O da bir şey kazandırdığından dolayı ona da elhamdülillah diyorsunuz. Onun için Hz. Zeynülabidin sarih olarak diyor ki, sana nasıl şükredebilirim ki, eşşükrü lillah dediğim zaman bile bana bir şey kazandırıyorsun, o bile şükür istiyor. Bir kere daha desem o bile şükür istiyor, bir kere daha desem o da şükür istiyor. Onun için belki günümüzde de çok tekrar etmek lazım. Eskiden elhamdülillahi ala külli hal sivel küfrü ve dalal demeyi bir arkadaşınız yeterli buluyordu veya bilmiyordu daha ötesini. Ama şimdiki bildiği doğru mu değil mi onu da bilemeyeceğim ben. Onu sizin irfanınıza havale ediyorum. Elf elf elhamdülillah ala kulli hal sivel küfrü ve dalal. 1 milyon defa, milyonlar defa hamdü sena olsun Allah'ım küfür ve dalaletin dışında. Şimdi bir kısım kimseler, kötülüğe kilitlenmiş kimseler, kalbi kirlenmiş kimseler, dimağlarında pak bir yer kalmamış kimseler, oturup kalkıp hep kötülük düşünebilirler. Bu kötülükleri de bazen sizin üzerinizde realize edebilirler, uygulayabilirler. Değişik kötülüklere maruz kalabilirsiniz.
Bunları hamdü sena ile ibadete çevirebilirsiniz. Başınıza gelen her şeyden dolayı onu şükürle karşılarsanız şayet bir adım daha o miraçta ona doğru yaklaşmış olursunuz. Bir adım daha ona doğru yaklaşmış olursunuz. Dolayısıyla eşeddün nâsi belâen el enbiya sümmel emsel fel emsel. Enbiya izamı da sürekli hayatlarında hep onlara bir miraç yaşatan başlarına gelen o belalar, musibetler. O büyüklerin hali böyleydi. Bu açıdan da onların yolunda bu başa gelen şeylere karşı Allah'a binlerce hamdü sena olsun ki peygamberler yolunda peygamberlerin başına gelen şeylerle Allah bizi de serfiraz kılıyor. Binlerce hamdü sena olsun. Ama bir gün inşallah bu kasvetli bulutlar sıyrılacak. Şafak şafak deyip fecri sadıklar bekleme. Bunlar inşallah bir gün gerçekleşecek. Ama bunu da hiçbir zaman ben şahsım adına istemediğim gibi kalplerinizi kalbimin çok üstünde, çok duru, çok berrak bildiğimden dolayı sizler de öyle bir temennide bulunmamışsınızdır zannediyorum. Efendim, günler yeniden bayrama dönecek. Adeta iç içe şebi aruslar yaşayacaksınız. Efendim, güzellikten güzelliğe kanat açacaksınız. Üveyikler gibi esasen hep güzellikler üzerinde uçup duracaksınız. Allah'ın izni inayetiyle. Ama bugün maruz kaldığınız bu şeylere katlanmak iktiza ediyor. Hamd edeceksiniz Allah'a ki vazifesi, işi, gücü yalan olan, aldatma olan, demagoji olan, diyalektik olan, efendim, kirli bir toplum içinde Allah Celle Celaluhu sizi tutmamış. Şöyle böyle değişik yollarla sizi onlardan ayırmış. Bazen onlardan yediğiniz tekme ile onlardan uzaklaşmışsınız. Bazen size doğru kalkan bir yumruk yememek için onlardan uzaklaşmışsınız. Ve bunların hepsi mizan keffesinde sizin hesabınıza sevap ünvanıyla ağırlığınızın bir yönüyle önemli bir vasıtası olmuş. Evet. Kim bilir belki de Allah Celle Celaluhu böyle duyguların, düşüncelerin çok kirlendiği bir dönemde biz de farkına varmadan üzerimize bazı şeyler sıçratmış olabiliriz. Sokaklar kirli, eğitim yuvaları kirli, dini eğitimlerin verildiği yerler skolastik düşüncenin pençesinde, belli şeylere takılmış gidiyorlar. Böyle doğru dürüst bize hak hakikat adına rehberlik yapacak insan adeta tanımadık gibi filan.
Bütün bunlardan dolayı da Allah Celle Celaluhu sizi arındırmak suretiyle huzuru kibriyasına arınmış olarak almak istiyor. Gelecekte size lütfedeceği bu şeyden dolayı da belki şöyle demek lazım. Elfe elfe estağfirullah, ne diyelim ona? Maruz kaldığımız musibetlerden dolayı elfe elfe elhamdülillah, elfe elfe elhamdülillah ve lütfedeceğin güzel şeylerden dolayı elfe elfe elhamdülillah, elfe elfe elhamdülillah. Çok iyi bildiğiniz Hazreti Pir'den başkasının da onun ifade ettiğini bilmiyorum da fakat aynı mazmun başka sözlerle hep ifade edilmiştir. Dünyanın binlerce sene mes'udan hayatı bir dakikasına, bir saatine mukabil gelmeyen cennet hayatına namzetsiniz. Dünyanın binlerce sene kesretten kinaye, milyonlarca sene, milyonlarca sene olsa ne ifade eder ki ebediyetin yanında? Ebediyetle onları yan yana getirdiğin zaman o milyonlarca sene, milyarlarca sene bir damla olur, utanır ya niye ben bununla karşılaştırdınız diye. Evet, utanır yani. Milyonlarca sene utanır onun karşısında. Bir de o cennet hayatının binlerce senesi bir dakika rüyeti cemaline mukabil gelmeyen Cenab-ı Hakk'ın cemali ve kemalini temaşaya ve ben sizden razıyım iltifatı sübhanesini duymaya. Evet, bence yese düşmeden esasen değişik tıkanmalara karşı bire Bismillah deyip yeniden işe başlamak. Devam ediyoruz ya Rabbi. Devam ettiğimiz bu yolda bize güç ve kuvvet ihsan eyle. Eşrarın şerrini kendi başlarına dola. Onları onunla meşgul et. Eğer bu tabiri büyükler kulübü darihada da kullanıyorlar. Eğer mehil vereceksen öyle şeyleri başlarına dola ki önümüzü almasınlar. Bu güzergahı enbiyada bildiğimiz gibi hep yürüyelim. Senin izninle, inayetinle diyorlar. Onlar dediklerine göre onlar bizim rehberlerimizdir. Bizim dememizde de bir mahsur yok. Bu bir bedduada sayılmaz esasen. Ama yerinde o türlü beddua değil. Onları Allah'a havale etme, insanlığın iftihar tablosu tarafından da olmuştur. Efendim onun halesi tarafından da olmuştur. Haleye müteveccih ruhlar tarafından da olmuştur.
Biz de haleye müteveccih olanlara müteveccih, müteveccihlere müteveccih, müteveccihlere müteveccih, müteveccihlere müteveccih, kaçıncı derecede olursa olsun gözümüz hep o batmayan güneşlere doğru. Allah inayetini üzerimizden eksik etmesin.